Bugün arkadaşlar pasta yapımından kalan krem şantiyeleri değerlendirmek için limon şeklinde bir tatlı yapmaya karar verdim. Öncelikle limonları tertemiz yıkadım karbonatlı suda, güzelce parlattım, güzel renkli olsun ve limonun içerisinde bir tatlı yapacaktım. Kalıp olarak da limonu kullanacaktım. Limonu güzelce oydum, içini de rondodan geçirdim ve bunu krem şantiyle karıştırdım. Elimde çikolatalar vardı, gıda boyası vardı, bir de beyaz çikolata vardı. Öncelikle kalıp tutsun diye limon kabuğunun iç tarafını yağa buladım. Çünkü bana öyle demişlerdi, tutar demişlerdi. Neyse çikolataları doldurdum. İçine krem şantiyi doldurdum. Biraz buzlukta beklettim, biraz katılaşsın diye. Sonra gıda boyası beyaz çikolatayla birlikte şöyle bir sarı renk verdim. Limon rengi vers olsun diye. Böylelikle altı siyah çikolata, üstü böyle sarı limon sarısı olan bir e, beyaz çikolata döktüm ve buzdolabında beklettim. Kuruduğu zaman da kıtır kıtır yemeye çalıştım. Tam aslında istediğim gibi olmadı ama oldukça lezzetliydi.